Mesut değil mi şu?
Ben bu şansıma var ya. Dur. Rıza baba.
Mesut.
Ee,
Ne haber usta?
Ee, ne var ne yok görüşmeyeli?
Biz çalışıyoruz Mesut. Havadisler sende.
Ben de işte arkadaşla dolaşmaya çıkmıştık biraz.
Öyle mi? İyi akşamlar.
Teşekkürler size de.
Nereden arkadaşsınız siz bayanla?
Ay senin bayan diyen diline.
Nereden duyamadım ya?
Tatilde tanıştık da. Anlatmadın mı canım?
<laughs> Fırsat olmadı ki. O zaman biz sizi tutmayalım hiç. Ben Rıza Baba Hüsnü'cüğüm.
İyi akşamlar.
Görüşürüz Mesut'cuğum. Oh, Oh.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Hmm, çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
ben de, Ben de, ben de memnun oldum.
çok memnun, oldum.
<laughs>
Hoş kadınmış ama.
Vallahi Mesut abi hiç böyle bilmezdim.
Bundan sonra böyle. Mesut komiseriniz böyle oğlum. Her yöne sınırsız tarife.
Abi çok fenasın ama ya.
Rıza Baba olmasa ben bunlara daha neler neler yapardım da.
Merkez kırk beş kırk. kırk beş kırk dinlemede.
Hadi hadi binin.
Sokak otuz altı numara. Tekrar ediyorum, Kandilli Yuvacık Sokak otuz altı numara.
Arada babam aradı bu arada. Babam geldi, babam geldi.
Ne ne ne?
Sen git çabuk, çabuk.
İyi akşamlar komiserim.
Hadi eyvallah. Bir sokak köpeğimiz eksikti anasını satayım. Hış! Hış! Hış!
Hüsnü, sen misin?
Benim tabii. Başkasını mı bekliyordun Suat? Hadi. Arda?
Ee, abi?
Oha surata bak. Ne oldu oğlum sana?
Bakayım. Kedi köpek mi kovaladı? Ne bu hal oğlum?
Yok abi şey, sakarlık işte ya.
Anlat oğlum anlat, çekinme, ne oldu?
Anlatsana Arda.
Sussana sen. Düştüm abi. Bizim evin orada kazı varmış. Gece gece görmedim. Çukura düştüm.
Yok yok çukur değil. Sanki çalılığa falan girmiş bu.
Hakikaten ha. Bizim bahçede de var öyle dikenli çalılar. Geçen ben de dengemi kaybedip düştüm. Ellerim kollarım aynı böyle çizildi.
Arda, sizin bahçede de var mı öyle çalılar?
Yok abla nereden olsun yani?
Neyse neyse geçmiş olsun. Hadi Ali.
Şşş, dikkat et lan kendine.
Ederim abi. İyi görevler.
Kıyamam ben sana, düştün mü? Bakayım.
Alacağınız olsun ya. Ter içinde kaldım.
Daha bunlar iyi günlerin canım.
Emeklilik yaramadı babama.
Bünye yatmaya alışmamış ki oğlum.
Ay bütün gün evde kedi gibi hiç sevmediğim adam tipi yani.
Senin tipiniz kim sevsin acaba? Hı?
Sen darlanmışsın usta.
Siz aradınız değil mi? Sıkıldınız tabii. Battım ben size evde, battım.
Aşk olsun Hüsnücüğüm. O nasıl laf? Arkadaşın seni merak etmiş, görmeye gelmiş.
Oo,
Çıkar dolaşırsınız biraz.
Dolaştırırım ben seni. Havalandırırım böyle.
Köpek miyim lan ben? Köpek mi dolaştırırsın?
Çok.
Ama aşk olsun babacığım ya. Bak yeni ütüledim, jilet gibi oldu.
Yakışır başkomiserime be.
Şimdi siz bizi bırakmıyor musunuz?
Buradan ileri geçemezsiniz komiserim. Kesin emir aldık.
Ee, ama burada durabilirim değil mi?
Evet.
Ha, iyi, iyi.
Abi.
Ee, Ee.
Buyur.
Ali! Hakan!
Abi.
Mesut abi.
Bunlar bizi içeri sokmuyor. Ama merak etmeyin, buradayız. Siz de sağlam durun. Evdekileri de merak etmeyin. Hepsi iyi. Moral bozmak yok. Seviyorum sizi lan. Çıkaracağım sizi. Duydunuz mu?
Abime bak be. Mesut abim benim.
Abim.
Kardeşim uyuyoruz, bu ne ya?
Önüne bak kardeşim, hadi önüne bak.
Yarın görüşeceğiz. Verin onu. Yemeği kendinizi yatın uyuyun. Bir şey diyor musunuz?
Selam söyle.
Selin'in de selamı var.
Abi, Abi. Bizim de selamımızı söyle.
Volkan'la Hakan'ın da selamı var.
Eyvallah abi.
Komiserim sağır olduk ya.
E kendiniz kaşındınız.
Veysel gelirse bunu ona verin, tamam mı? O ne yapacağını bilir.
Abi yılbaşı gecesi çalışıyor muyuz?
Bilmiyorum kardeşim. Daha çıkmamış nöbet listesi.
Abi ben bu sene de çalışmayayım ya. Pınar harbiden uyuyacak bu sefer.
Biz bayılıyoruz sanki sokaktan sarhoş toplamaya. Ya öl! En nefret ettiğim şey ya.
Millet eğlensin. Biz it kopukla uğraşalım. Değil mi?
Hayır. Başka zaman gelsinler. Seve seve uğraşırım da yılbaşında daha bir azıyorlar. Hepsi şuursuz oluyor. Dayak arsız oluyorlar. Ben de yoruldum artık ya. Yaşıtlarım emniyet müdürü general oldu ya.
<laughs> Ya gençler çalışsın abi. Arda'yla Volkan ne güne duruyor?
Olur mu canım öyle şey? Yılbaşı gecesi şehrin asayiş birimlerine en çok ihtiyaç duyduğu zamanlar.
Bana bak bana. Sen sınıfın çalışkan çocuğu musun?
Ya ne alakası var ya?
Hani böyle önde oturur ya, hocanın en gözdesi. Her soruya parmak kaldırır, gözlüklü falan.
İşte ondan.
Arkadaşlar, ben polislik şuuru ve görev bilinciyle...
Öf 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 öf. Son söz manyağı. Uzatma.
Baba, Arif müdür mü kilitledi bu işi?
İdare amiriniz bu işe en uygun olan ekibi, yani sizi görevlendirerek bir anlamda ekibi onore etmiş oldu.
Ha, anladım. Arif müdür kitlemiş.
Her neyse her neyse. Konuya geçelim. Evet Aylin.
Oho.
Pardon Rıza baba.
Gel Hüsnü gel. Otur otur.
Ee, Emniyet Erkin'in uzun süredir peşinde. Türkiye'den geçen eroin sevkiyatında önemli bir payı var. Bu sayede çok zengin oldu. Burada sıkışınca da İtalya'ya kaçtı.
Ancak İtalya hükümeti geçen ay parasını el koyup hakkında tutuklama kararı çıkardı.
Erkin de kürkçü dükkanına geri döndü.
Kürk demişken yeni mi usta bu?
Ha bu mu? Yeni yeni.
Belli belli.
Erkin nerede şu an?
Kadıköy'de bir dairede. Sevgilisi ve korumalarıyla birlikte.
Pahalı, pahalı bir şeye benziyor ha.
Abi tarz olmuşsun.
Yaptık bir şeyler ya.
Bana bakın çocuklar. Geyiğiniz bittiyse şayet şu operasyonu konuşabilir miyiz?
Pardon baba.
Pardon baba.
Palton çok güzelmiş çoban. Neyse. Evet, hazırlığınız tamamsa vakit kaybetmeyelim ha. Bu işi de fazla uzatmayalım hadi.
Ne oldu lan?
Elim cebimde kaldı.
Lan niye basmıyor bu alet? Oğlum herifi kaçıracağız lan. Lan Volkan.
Efendim komiserim?
Oğlum bunun servis ikazı yanıyor.
Ha o kırmızı ışık mı? Kaç haftadır yanıyor abi? Kontak kapatınca sönüyor.
Ulan Volkan. Ulan Volkan!
Abi bozuldu galiba ya.
Abi bozuldu galiba. İn lan aşağı. Ulan. Of of.
Kızım merkezdeyim. Nereden çıktı şimdi bu yılbaşı geyiği? Sonra ara. Hadi. Kusura bakmayın Rıza.
Ne o Hüsnü? Yine evdekiler mi kızdırdı seni?
Ya bir tutturmuşlar yılbaşında neredeyiz diye baba. Sanki her yılbaşında bir yerdeyiz.
Aylin, bana gelen şu davetiyeyi getirir misin lütfen?
Hah, burada.
Tamam.
Sağ ol. Al o zaman bu davetiye senin.
Davetiye mi? Niçin baba?
Ailenle beraber güzel bir yılbaşı akşamı geçirmen için.
Vay.
Baba.
Sahi mi ya? Ama müdürüm görevde değil miyiz?
Sen değilsin. Bu yılbaşı benden sana izin. Hadi.
Baba ne yaptın ya burada oğlum dururken?
Ne yapacaktım yani? Torpil mi yapacaktım sana? Hem çatışmada en büyük kahramanlığı Hüsnü komiserin gösterdi. Bana göre en çok da onun hakkı.
Çok sağ olun Rıza baba ama ben ben bunu kabul edemem. Ne?
Nükhet Duru mu?
Vay be.
Çoban spora bak ya.
Çok şanslısın abi.
Bal damlıyor vallahi bal.
Gerçekten Nükhet Duru. Rıza baba vallahi çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi. Sağ olun, sağ olun.
Hadi iyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Ha, içkiyi çok kaçırma. Ertesi gün mesai saatinde buradasın, unutma.
Hiç merak etmeyin. Ben sevmem zaten ya.
Hı, tabii tabii. Hı.
Sıkı bitsin. Ee, şey hiç sevmez.
Ya evdekiler de çok sevinecek ya.
Sevinsinler tabii. Bizimkiler sevinmeyecek ama seninkiler sevinsin abi.
Lan yirmi beş yıldır ilk kez yılbaşında çalışmayacağım. Çok mu gördünüz lan abine?
Yok tamam tamam abi tamam. Sen hak ettin git. Sen git sen git.